Şeref verdiniz. Ee, kıymetli sanatçılarımız, abilerim, ablalarım burada. Ee, bugün bizim ekip burada değil mi? Şöyle bir şey düşündüm ben, Şenol abiyle de iyi olur dedi. Biliyorsunuz ülke genelinde yangın şeyler başladı, orman yangınlarımız başladı. Bugün satılmış ve satılacak olan dairelerle alakalı her daire için bin adet e, bizden daire alan müşterimizin adına e, ağaç dikelim diye düşündük ama bilmiyorum nasıl olur.
Daireyi alan kişi adına bin adet fidanın dikilmesi kadar kıymetli bir şey yok. Peygamber Efendimiz ne demişti? Harika bir sözdü. Bugün kıyamet kopsa fidan dikin demişti. Lütfen ağaç dikme konusunda ben duyarlılığım için sana bir kez daha e, çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol.
Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dün bana böyle bir programın olduğunu söyledi. Ben de çok değerli bir arkadaşım için güzel bir şey yaptırmıştım. Ben de sordum, Uğur Bey dedim, hem Samsunlu hemşerim hem de hangi takımı tutuyor dedim. Galatasaraylı deyince ben de bir sürpriz yapayım dedim. Güzel bir sürpriz olacağına inanıyorum. Çok hiçbir yerde bulunamayacak. Bütün futbolcuların imzaladığı formayı sevgili, tabii açmakta fayda var. Tamam.
Tanju abi yenge görüntülü arıyor.
Bak.
Abla vallahi sen.
Bak. Amerika'da.
Şifre istiyor.
seksen sekiz doksan dokuz. Gizli saklımız yok ya.
Yenge Sedat ben, Çılgın Sedat. Nasılsınız? Sağ olun. Tanju abi sahnede.
Çok da güzelmiş ya.
Buradayız.
Halı sahada maç yapıyor desem. Bak Uğur'cum çok güzel ha. Ha? Nasıl arkadaşlar, güzel olmadı mı? Güle güle kullan canım. Odanın bir köşesinde dursun. Ömür boyu hatıra. Tamam mı canım? Hayırlı olsun. Başkent İnşaat'ında e, Türkiye'de çok güzel projelere imza atacağından hiç şüphem yok. Başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. Buyurun. Abi çok teşekkür ediyorum sevgili Uğur.
Onlardan yok. Uğur'cum teşekkür ediyorum. Hemşerimsin. Samsunlu güzel insan. Böyle bir lansmanda biz de keyif aldık. Sana da başarılar diliyoruz.
Bu arada çok güzel bir forma da hediye ettiniz.
İnşallah. Yani hemşerime yakışır. Ee, niye? Emek harcamış. Bak bizim bayrağımızı buraya dikmiş. İstanbul'da, Samsun'dan Vezirköprü'den kalkmış gelmiş. Böyle bir güzel insanları evlendiriyor. İnsanlara e, mağazalar, dükkanlar satıyor. Çok da güzel işler yapıyor Başkent İnşaat olarak, inşaat olarak. Ben bundan gurur duyuyorum abi. Bugünün Türkiye'sine baktığın zaman inşaatlar bile yerinde duruyor. Hiç kimse inşaatı tekrar yaptığı zaman, sattığı zaman yerine koyamadığı için, ama bakıyoruz ki Uğur kardeşim Başkent İnşaat güzel şeylere imza atıyor.
Benim
Doğru şeylere imza atıyor. Doğru yolda olduğunu bir kez daha gösterdi. Bizim burada bulunmamız o işin esprisi. Ona oldu, gördüğümüz güven. Güveniyoruz, inanıyoruz. Güzel eserlere imza atıyor. Kendine de teşekkür ediyoruz.
Ben, ben, ben teşekkür ederim.
şimdi bir, bir arkadaş sana önereceğim. Göndereceğim evlenmeyle ilgili. Ev, evlendiriyorsun ya.
Evet.
Yalnız damadın boyunu kısa olmasının bir mahsuru var mı? Bay Mustafa var, bir metre boyunda kız istemeye gitmişler. Kızın babası demiş ki bunun ne boyuna kız verilir lan? Öyle bir arkadaşımız var, boyu çok ufak. <clears throat> Hanımı bir doksan, hanımı bir doksan boyunda, kendi bir metre.
Ee, ne olacak şimdi? Yalan var burada.
<laughs> Ne yalan oğlum? Ne yapalım?
Yani hanımı bir doksan mı bir otuz ya? Hanımı da bir otuz.
Ne lan? Lan bu yakını göremiyor oğlum.
Vallahi bir otuz. Kim göremiyor? Şu lensler senin olsun.
Oğlum göremiyor. Tabii derste sen olsun oğlum.
<laughs> Lensler üç yüz metreyi görüyor.
Oğlum burada ekranlar başında.
Söyle bir, de, bir dakika dur. Bir Uğur Bey konusunda hep biz konuştuk.
Oğlum o, ekranlarda başında hemen yer çevirme. Adam o ufak yerde bir, boyu kısa olan kimdi?
Mustafa, Bay Mustafa. Onun yanındaki de Seda, Seda abla.
Ee, yalan mı söylüyorum?
Ne var?
bir doksan değil mi Seda'nın boyu?
Seda abla.
He.
Ne oldu sana bu ya?
Ulan bravo.
Gübre mi attın altına?
<laughs>
Ağlamak istiyorum. Evet.
Evet, Uğur Bey.
Uğur Bey'e gelelim.
Ben ben Allah razı olsun.
Siz neler söyleyeceksiniz efendim? Hayırlı olsun öncelikle.
Ben teşekkür ederim. Özellikle e, bir kralın elin, elinden böyle bir forma alıp da hele ki hemşerim. Çocukluğumuzun e, hayali. Ben de futbolcuydum abi bu arada. Karagümrük'te dokuz sene oynadım.
Harika.
Halen daha lisansım duruyor. Köprücük kemiğim kırıldı.
Ne kadar güzel.
Mecburen bıraktık. E, buradan herkese teşekkür ederim. Tabii e, Tanju abim de dediği gibi inşaat şu an hakikaten zor. Bütün herkes inşaattan durdurmuş durumda ama biz e, başlamıştık. Yakalandık ama yani devam ediyoruz. Demir fiyatları çıkmış, beton fiyatları çıkmış. Yapmak zorundayız. Kimseyi mağdur edemeyiz. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sürü insan. Levent abi.
Ya bizim telefonlardan da bir tane çekelim ne olursunuz. Ortaya bakabilir miyiz? Evet. Ha, tamam, tamam. Ortaya bakabilir miyiz?
Buraya bakar mısınız?
Buradayız. Neredeyiz? Ortadayız.
Evet, buradayız.
Ortadayız.
Buraya.
Basına servisi olan fotoğrafımız. Ee, Hasan.
Bugün en önemli Yusuf gel. Uğur gel Uğur. Uğur'la beraber bir karar aldık. Öztürk şey.